Muğla'nın Bodrum ilçesinde 10 yıl önce 2003 yılı Miss Model of the World yarışması birincisi manken Aslı Baş'ın turizmci Ahmet Bey'in villasından düşüp yaşamını yitirmesiyle ilgili davada geçtiğimiz Ocak ayında tutuksuz sanıklar Ahmet B., oğulları Hakan B., Volkan B. ile Murat U. beraat etti. Ailenin itirazıyla beraat kararı istinaf mahkemesine taşındı. Antalya'da yaşayan Aslı Baş'ın babası Mehmet Baş da mücadelesini sürdüğünü belirterek bu işin peşini bırakmadıklarını kaydetti.
Bu benim mücadelem bir bana ait bir mücadele değil. Ben kadınlarımız öldürülmesin, çocuklarımız öldürülmesin. En büyük acı evlat acısını biz yaşadık, başkaları yaşamasın. Ben bunun mücadelesini, adaletin sağlanmasını istiyorum. Günahtır ya. Bizim evlatlarımızı bizim elimizden almasınlar. Kadınlarımız ölmesin, çocuklarımızı öldürmesinler. Bunu acıyı ben yaşadım. Onu artık anne babalar bunu yani artık unutulur değil bu. Biz ölene kadar bu acıyı yaşayacağız. Onların her ölümünde ben o gün çocuğumu benim çocuğum kaza, yani bir trafik kazası olsaydı unutur. Yani acım biraz daha dinlerdi. Dünyaya mal olmuş bir çocuk.
Evet.
Bunun biz simülasyonunda da ispatladık. Olay yeri incelemede de bunu şey yaptık, ispatladık. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin 3 kişilik heyetin bir tane beden eğitimi profesörü, yani spor üniversitesinin profesörü Antalya'dan 4 kişilik bir heyet olay yerinde inceleme yaptı ve bunun intihar olmadığını kanıtladı.
Raporu da var.
Mücadelesinin sadece kendi kızına yönelik olmadığını kaydeden Mehmet Baş, başka Aslılar ölmesin dedi.
Başka aslar ölmesin, başka canlar yanmasın. Adalet olmadığı sürece bunu biz yaşayacağız, yaşıyoruz. Yaşanmasın istiyoruz. Biz kanunlarımız, yasalarımız kadın cinayetlerine engel olacak şekilde çıkarılsın, yeter artık. Biz her genç kızımızın veya da kadınlarımızın öldürüldüğünü duyduğumuz anda acılarımız tazeleniyor. Bunlar yaşanmasın istiyoruz. Her bir genç kızımızın ittirilerek, intihar ettiği süsünü vererek, yani kasten öldürüldüğü de buna intihar süsü vermek benim kızıma da yapılan bir olay olduğu için her seferinde benim de canım yanıyor. Üzülüyorum ama üzülmek bir fayda etmiyor.
Adaleti yerine gelmesi için bütün kadın platformlarında, Antalya'da, Türkiye'nin her yerine gidiyorum ve eylemlerinde, etkinliklerine katılıyorum ve bunu dile getirmeye çalışıyorum. Biz bu adalet istiyoruz, adalet istiyoruz, adalet istiyoruz. Adil yargı istiyoruz. Tarafsız, yansız, adil yargı istiyoruz.